Babacığım.
Ne var oğlum?
Halil pazarlama.
Baban da.
Halil pazarlama.
Baban da pazarlamaya başlıyor yakında, baban da.
Guten Morgen Maşıkçım. Hiç yüz vermiyor bu Cafer amca bu sabah bize.
Suratsız. Söyle, Guten Morgen de tertiplere bakayım.
Aa, İngilizce de mi biliyor?
Almanca, İngilizce, dört dilden konuşuyor tertip.
Vay be.
Tertip yürü.
Halis. Ne oluyor evladım öyle sabahın köründe tepiniyorsunuz tepemizde?
Tepinmiyoruz amca. Sabah jimnastiği. Annem çalıştırıyor öyle yumuşak yumuşak.
Hiç utanmıyor koskoca kadın zıp zıp. Aşağıda hasta mı var, yaşlı mı var hiç düşündükleri yok ki. Büyük hanımın dili tutuldu.
Geçmiş olsun. Babamın da beli tutuldu bu sabah jimnastikten.
Oh iyi olmuş.
Amcama laf söyletmem ben.
Üstüme yürüyor.
Ağır ol tertip hop.
Söylemesin öyle amcama.
Tertip amcalara el kaldırılmaz.
Ne bilir o orman kaçkını?
Ne?
Hadi tertip, hadi, hadi işinize aslanım. Burada dayılık olmaz, hadi.
Gel birader.
Efendim iyi günler.
İyi günler komşum.
Efendim buyurun.
Efendim nasıl oldu oranız?
Oramız iyi komşu. Toparladık kaseyi.
Oh maşallah.
Sen nasılsın komşum? İdareyi teslim ettin kızla. Oh stres bitti. Sen de devirdin kaseyi.
Nerede efendim? Baksanıza bunlar da komşu olacaklar. Sabahın köründe tepemizde tangur tungur.
Yok amcacığım. Sabah jimnastiği öyle yumuşak yumuşak.
Prens rahat dur yavrum prens. Ya, gel buraya.
Ah canım, huylandı huylandı.
Çıkalım birader. Hadi komşum eyvallah. Teyzeme hürmetler.
Sefa ile efendim, sefa ile. Cafer aç kapıyı.
Buyurun.
Haydut. Konuşmaya bak şundaki. Kaseyi deviriyormuşum. Çatak çatak. Gelirsem oraya kanadından tuttuğum gibi sensin çatlak.
Ne zaman götürüyorsun bizi gazinoya?
Ne zaman istersen sayın abim. Kasemizi de yeniledik. Sen yengemden izin al.
Ben izin almam. Benim adım Cemil. Gidiyorum dedim mi giderim o kadar.
O kadar sayın abim. Cemil.
He, hadi gitsin bakayım. Ne yapar onu Sevim Hanım?
Ödü kopuyor ödü. Hadi abiciğim kısa keselim bu lahana ıspanak muhabbetini.
Hadi birader tak.
Söylesek bizi de götürür mü acaba tertip?
Nereye?
Gazinoya. Çok güzel kadınlar varmış. Yavuz amcacığım hayırlı işler.
Eyvallah koçum size de. Üzmeyin komşumu. Zaten hasta nüzül inecek.
Yok amcacığım üzer miyiz?
Halis, aşk olsun. Siz hala burada mısınız?
Gidiyoruz anne.
Yürü tertip.
Hadi koçum işinize. Madam hürmetler.
İyi günler efendim. İyi geçinin birbirinizle yavrum, tamam mı? Ustanız gelmeyebilir. Aratmayın yokluğunu.
Tamam anne.
Şişt, ne olmuş Almancıya?
Belini sakatlamış jimnastik yaparken.
Madam geçmiş olsun.
Teşekkür ederim efendim. Kötü bir şey yok. Dinleniyor biraz.
Kötüdür o, kötü kötü. Bir röntgen çektirin. Bizim bir arkadaş vardı, benzetmek gibi olmasın. Bir daha kalkamadı.
Açtı yine şom ağzını baykuş.
Allah korusun. Nasıl söz o öyle?
Geliyorum Sevim. Katillerle gümrük birliği'ni konuşuyoruz. Bir dakika.
Heh, sayın abi meselendi. Diyelim birader.
Hadi abicim hadi. Dakikamız milyar bizim.
Anam.
Allah kahretsin seni. Benzettiği şeye bak.
Madam haklı. Kaldır koçum şu pislikleri. Vatandaşa cahçurt olmasın.
Baş üstüne. Buyurun.
Allah Allah. Nereye gitti şimdi?
Ne arıyorsunuz efendim?
Benim bir kahverengi yeleğim vardı efendim, onu arıyorum.
Başka iş kalmadı, dolapları mı karıştırıyorsunuz efendim? Verdik onu eskiciye çoktan.
Nasıl verirsiniz efendim? Taş gibi yelek.
Aman efendim, elek gibiydi. 3 yıldır aklınıza bile gelmiyordu da şimdi mi kıymetli oldu?
Evet efendim. Benim için çok kıymetli.
Derdinize yanın o zaman.
Yazıklar olsun. Böyle böyle mahvoluyoruz işte. Ne yapıyorsunuz siz?
Biber dolması.
Başka yemek mi bulamadınız efendim kış günü?
Bulamadım efendim. Bıktım yemek pişirmekten. Bir gün de siz yapın.
Kıymasını da çok koymuşsunuz onun.
Anneciğim yaptığı için efendim, ona söyleyin.
Battık, vallahi battık.
Ayla bana bir şey söylüyor o gene kaşlarını kaldıra kaldıra.
Aman anneciğim işsiz kaldı, takacak yer arıyor. Kıymasını çok koymuşmuşuz dolmanın.
Söyle ona karışmasın işimize, hatırını kırarım vallahi.
Allah Allah. Gözle görülüyor işte efendim, o kıyma çok günah değil mi?
Ay, çekilir misiniz başımızdan, bayılacağım. Kendinize bir iş bulun.
Ne işi bulacakmışım efendim?
Ne bileyim efendim, bütün emekliler ne yapıyorsa siz de onu yapın.
Ayla Hanım, rica ederim sözlerinize dikkat edin. Ben öylesi emeklilerden değilim, müzik öğretmeniyim ben.
Hani ne oldu efendim, kuruttunuz onu da. Bir tane öğrenci kalmadı.
Ayla kızım söyle şu kocana dikilmesin başımızda. Nereye gidecekse gitsin.
Nereye gideceğim efendim?
Başınızdan mı savuyorsunuz beni?
Gidin efendim. Öyle apartmanı bekleyeceğinize yürüyüş yapın biraz. Pazara gidin, alışveriş yapın.
Pekala efendim, gidiyorum. Ne haliniz varsa görün.
Biz de dolmamızı doldurup belki biraz jimnastik yaparız anneciğimle.
Yapın efendim, yapın. Kırın bir tarafınızı yukarıdaki Alaman bozuntuları gibi.
Gelen giden yok be tertip. Bir sinemaya gidelim 12 matinesine.
Çılgın mısın tertip? Amcam ne yapar sonra bizi?
Bir şey olmaz. Kalkamaz o bugün yataktan.
Olmaz tertip. Müşteri arar, yengem telefon eder.
Söyleriz Dilek'e. Müşteriye gittiler der. Beni kırmaz. Bakar o telefonlara. Hadi be tertip. 12-2 arası. Dilek idare eder.
Korkarım tertip.
Korkma. Burada patron benim. Gideceğiz dedim mi gideceğiz.
Sen git istersen.
Yalnız başıma gitmem. Sen de geleceksin. Laf dinle.
Bağırma bana öyle tertip.
Halt ne olurmuş bağırırsam annem ne yedi? İyi geçineceksiniz dedi. Hadi be tertip. Çok güzel filmler var. Sinemadan çıkınca birer de keşkül yeriz.
Keşkül mü dedin?
Aşure de olur. Öyle fındıklı üzümlü.
Oo.
Dilek bakar mısın?
İşe mi tertip?
İşe.
Halt ben konuşuyorum burada. Dilekçiğim acele bir iş çıktı. Hemen gitmemiz lazım. Dükkanı kapatmıyoruz. Arayan olursa...
Olur bakarım.
Çok anlayışlısın Dilek. Teşekkür ederiz.
Ne var canım, komşuyuz şurada.
Gördün mü tertip ne tatlı bir insan. Biz hemen döneriz Dilek 1-2 saate kadar. Bir tesisatta kaçak varmış da.
Hadi hemen gidin o zaman.
Dilekçiğim öpüyorum seni.
Hadi Dilek.
Halt sana ne oluyor? Öpüyorsan ben öpüyorum burada. Hadi yürü.
Beni böyle kızların yanında bozma, söylerim amcama.
Söyle adi. Ben de söylerim.
Sensin hadi, bir çakarım.
Bir çukur.